Menteşe nasıl takılır? Menteşe takmak için şu adımlar izlenebilir. 1. Hazırlık. Gerekli aletlerin matkap, vidalar ve benzeri hazır olduğundan emin olun. Kapı ve çerçevenin yüzeyi temiz ve düzgün olmalıdır. 2. Menteşe kanatlarının montajı. Menteşeleri kapı çerçevesine takın ve eşit şekilde yerleştirildiklerinden emin olun. Menteşe vidalarını kapının her iki tarafındaki önceden delinmiş deliklere yerleştirin ve vidaları sıkın. 3. Son kontrol. Tüm vidaların sıkıca sabitlendiğinden ve menteşelerin doğru hizalandığından emin olun. 4. Ayarlamalar. Kapakların düzgün açılıp kapanmasını sağlamak için gerekli ayarlamaları yapın. Kapı menteşesi takarken dikkat edilmesi gerekenler. Menteşeleri eğimli değil, dik bir şekilde monte edin. Menteşelerin yamuk olması durumunda sökülüp tekrar doğru şekilde takılmalıdır. Vidaları çok sıkı sıkmamaya özen gösterin. Aşırı sıkılan vidalar kapakların hizalanmasını bozabilir. Dolap menteşesi takarken dikkat edilmesi gerekenler. Menteşe tipini kapak ve dolap gövdesine uygun olacak şekilde seçin. Menteşenin kapaklarla uyumlu hale gelmesi ve düzgün çalışması için işaretlemeler yaparak doğru yerlerde delik açın.